Herkese merhaba. Bugün 1001 oyunda Blockheads oynayacağız. Sevdiğim bir oyun. Bunu hem ablamlar görsün hem de yani oynamayı sevdiğim için böyle ekran kaydedici de oynayacağım. Belki YouTube'da da paylaşabilirim annemin izni olursa. Evet, başlayalım. Çok güzel bir oyun. Hele TDM harika. Dur, hemen şunu büyütelim. TDM. Bakalım neler olacak. Evet, başladık. Bakın gördüğünüz üzere yalnız kötü başladı ama AUG var. AUG bulduk. Tamam, AUG silahımız varsa ben AUG'da çok iyiyim. Bir AUG, bir HK yok. Bir M249, bir AUG. Bir de şöyle değişik tipli bir silah vardı. Ve iki kişi öldürdüm. Şimdi ben buradan gideceğim. Şuradan çıkıyorlar. Bunu geçtim. Abo. Başka ne var? Bu var. Bu yok. Bu yavaş at. Bu susturucu. Ha, bu güzel. Tamam. Bakın bu silahı. Sağ olasınız. Bakalım bakalım. Dur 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 dur, geçmesinler bizi. Hemen avgumu aldım, gidiyorum. Aa, sıralamada geçtiler beni. İzin vermiyorum dostum. Hemen. İzin vermeyeceğim. Ve 3 kişi beraber öldürdüm. Sıralamada eski yerimi aldım. Aha. Yine öldürdüler. Tamam, şuradan geçelim. Dur dur dur. Da biri var. Tamam, sniper'lı vardı elinde. Keşke bende sniper olsa. Sniper çok iyi. Hop, şunu öldürdük. Of. Tam moda geçince çok iyi oluyor. Bu AUG'un en güzel özelliklerinden biri bu. Nerede? Burada bir kırmızı var. Aa, kırmızı orada. Hoppa. İkisini de öldürdüm. Hadi bir kişi daha. 3-4 kişi daha öldürsem birinciliğe adımı yazdırırım. Abi mermi bitince bu AUG'un mermisi hemen bitiyor. Deli oluyorum. Buradan değil, ben buradan. Diyeceğim ve sıralamada yerimi alıyorlar yine. Hop. Ho. Abi <laughs> biri tek attı. Herhalde sniper'la tek attı. Bakalım o mavi ölecek mi? Öldü. Demek ki burada bir kırmızılık kokusu geliyor. Yanıma. Dur.
Onu da öldürdüm. Derken Allah. Ah, birinciyim. Koş koş. Allah'ım, ikinci oldum. Lütfen biri öldürmesin birini. Ben geliyorum. Ben gelip öldüreyim. Oo, üçünü beraber. Hoppa. Ay. Neyse, 22 kişi. Şu an kimseye yerimi kaptırmamam gerek. Evet. Hop. Hayır, işlemiyor. Bak bunlar doğunca işlemiyor bunları ya. Neyse, bu sefer şu yoldan gidelim. Gerçi yine aynı yere çıkıyor ama. Şöyle şuradan. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hop abu. Neyse, 23 kişi birinciyim. Aha, burada bir kırmızılı var. Saklanıyorlar bazen. Güzel oynayabiliyorlar. Hoppa. Bir ara ben 212 kişi öldürmüşüm. Ne demek 212? Üf, çok iyi. Selamünaleyküm. Benim yüzüm böyle bir değişik, birincilik sıralaması beni görürsünüz. Biri öldü. Demek ki burada biri var. Yakaya. Onu öldürdüm. Merhaba. Hop. Aha. Mermi bitmiş. Bu nasıl bir şey ya? Tam ateş ediyorum, mermi bitiyor. Aha. Cüretkar. Aha. Geliyorlar. Ben şuraya saklanayım. Hemen 51 oldular. Yok. Yine bak bir mermi kaldı. Bu arada gördüm, o adam şimdi geldi. Ha. Gel buraya gel. Aa, kim öldürdü? Birincilik benim halen. 30 oldum. 32. Geliyorum. Ben geliyorum. Neden hep benim mermim? Bak yine beni öldürdü. O zaman AK ile devam abi. AK'nin de bir kostümü olsa çok iyi olurdu da. Almamışız. Selamünaleyküm. Oğlum ben AK ile çok güzel oynarım ha. Bak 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 bak. Aha. Elimde M60 var. Onunla ben de yenerdim. Şunu alayım bir kere, şunu deneyelim. AUG'umdan vazgeçmem. Bir AUG, M249, bir tane sniper. Bunlar yan yana olsun var ya. Hoppa. Tamam. Mermisi yeniledik. Selamünaleyküm. Aa, tek attı, elinde sniper varmış. Tamam. Benim AUG'un kostümü de çok güzel. Mavi olunca hep bunu alıyorum. Diyelim ki kırmızıyım, M249 alıyorum. Çünkü onda kırmızı bir tane kostüm var.
Çok iyi oluyor. Aa, neyse sniper vardı. Benim sniper'ım olsa var ya, kafalarına kafalarına indirirdim de. Merhaba. Dur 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 dur, bunlar geliyor. Tamam. İndirdim. Merhaba. Aa, dur olmadı. Şimdi yine aynı yerde. 102'ye 73. Oo, gayet iyi.